Biz, biz kocaman bir çam ağacının yanına geldik arkadaşlar, bakın. Anneciğim, nereye geldik biz bak. <laughs> Sen koltuklara oturdun mu Asil? Bir tane yine kardeş arkadaş bulduk biz. <laughs> Evet anneciğim, ışıklar çok güzel değil mi? Nereye gidiyorsun Asil? Evet, motorlarımız elimizde. Motorlarımızı da gezdiriyoruz. Nereye gitsek acaba? Nereye koşsak şimdi biz ya? Ay çok güzel bir yer. Bu kadar koşturmadan sonra karnımız acıktı değil mi anneciğim? Mama yemeye geldik. Asil için sarı çatal bir de yeşil bıçak verdi abileri. Şu anda mamamızı bekliyoruz. Asil acıktın mı çok? Çok acıktın mı anneciğim sen? Acıktın mı annesi? Çizgi film izliyoruz tabii ki de. Asil sana abi ne verdi? Bakalım balonuna bakalım. Ay çok güzelmiş. Ama yere sürme anneciğim, yere sürme anneciğim. Göster bakayım bana balonunu, göster bana balonunu. Ay bak kırmızı balon çok güzel. Evet biz hala mamamızı bekliyoruz. Asil bak abi senin mamanı getirdi anneciğim. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim, sonra oynamaya devam edeceğiz. Evet, çatal bıçak neden kullanalım ki arkadaşlar böyle yemek varken? <laughs> Bazen de kullanmak isteyebiliriz. Evet. Aferin sana, sen kocaman olacaksın ya. Bütün yemeklerimizi yedik biz. Gördüğünüz gibi tüm enerjimiz yerine geldi. Asil hadi gidelim. Evet anne. Evet çam ağacı. Kocaman çam ağacı. Hadi gidelim gel. Hadi yürü bakalım. Baba nereye gidiyor onu takip edelim. <laughs> Neden bağırıyorsun?
Asil A V M'yi kapatacaklar. Eve gitmemiz gerekiyor artık. Eve gidelim mi? Eve gidelim mi? Ne dersin? Asla gitmek istemiyor şu an. Anneciğim, heh. Evet. <laughs> Aa, düştü. Kalkalım, kalkalım, kalkalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Asi bay bay. Bay bay. <laughs>